Merhabalar arkadaşlar. Hepinizin zorlandığını bildiğim açıkenar bağıntılarına gireceğiz. üç derste işleyeceğiz arkadaşlar. Zorlandığınızı biliyorum. Çok da haklısınız. Fakat ben size elimden geldiğince bölümlere ayırmaya çalıştım bu konuyu. Umarım bu derslerden sonra biraz daha rahat eder içiniz. Şimdi e, ilk baş konudur. Bu kolaydır zaten ama burada bile çok hoş bir sorumuz var. Onu çözeceğiz. Ben şimdi tabii üstünü kapatıyorum biliyorsunuz. Geldik hemen konuya, hızlı hızlı gidelim. Şimdi bunu bilmeyen yoktur herhalde arkadaşlar. Büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. Küçük açı karşısında küçük kenar. Yalnız burada şuna dikkat et. Bu kenarlarla açılar böyle birebir ilişkidedir. Kenarlara ait diğer her şey bunlarla bakın ters ilişkidedir. Onu unutmayalım. Aklınızda kalması için de böyle yaptım. A kenarı B kenarından uzun olsun dedim. Bak A'ya ait kırmızı yükseklik doğal olarak B'ye ait mavi yükseklikten küçük olur arkadaşlar. Eğer aynı kenara ait şeyleri karşılaştırıyorsanız, mesela A kenarına ait, o zaman yükseklik açıortay ve kenar ortay arasında böyle bir bağlantı vardır. Bunu alfabetik olarak lütfen akılda tutun. Alfabede de biliyorsunuz H, N ve V bu şekilde sıralanır. Tabii ki bazen eşit olur. Ne zaman olur arkadaşlar? Bu üçgen ikizkenar ya da eşkenarsa olur. Şimdi bu ilk bölümden çıkan sorular çok kolaydır ama dediğim gibi şu kalemlerin altındaki çok şık bir sorudur. Biz önce gelin hemen bunu bir halledelim. Şimdi verdiğim özelliklerin hepsi bir üçgen için geçerli olduğundan arkadaşlar sizin mutlaka iki üçgeni ayrı ayrı yapmanız gerekiyor. Mesela üstteki üçgende açıları hesaplarsanız şurası elli sekiz, alttakinde açıları hesaplayın şurası da elli yedi olacak. Üstteki için konuşacağım diyeceksin. Alttaki için konuşacağım diyeceksin. Sonra ikisini beraber düşünüp en uzun kenarı bulacağım diyeceksin. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar en üstte en büyük açı altmış iki. Yani C büyüktür diyeceksin. Şuraya harf vermemişim. E, ne olsun o da E olsun mu? Heh. C büyüktür diyeceksin. Sonra altmış geliyor yani E. Sonra elli sekiz geliyor yani B. Bu burada dursun. Gel şimdi aşağıya. altmış üç en büyük kenar, ondan sonra altmış gelmiş, ondan sonra da elli yedinin karşısı gelmiş. Şimdi karşılaştırıyorum. Örneğin burada en uzun kenar Edirne çıkmasına rağmen bak burada Edirne'den de büyüğü çıktı. O yüzden sorumuzun yanıtı C diyorsun. Bunlarda zorluk yaşamıyoruz zaten. Bu ise çok tatlı bir soru dediğim gibi. Mesela demiş ki x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Güzel. Fakat x'i karşılaştırdığım şu üçgende maalesef hiçbir şekilde şu kurallardan herhangi birini kullanamıyorum. Çünkü açılar arası bağlantı yok. En azından diyorum bari, bak bu geometride biliyorsunuz çok işe yarıyor. Bari diyorum ben verdiği şu açı ortaya bir laf edeyim alfa alfa. En azından x ve beşin bulunduğu şu kırmızı üçgende beşe bakan bir alfa yakaladık. Yakaladık da X'e bakan açı yok diye arkadaşlar dış açı, bak her zaman ne diyorum, dış açı çok önemli. Şuraya beta dersem bu bizim dış açı alfa artı beta olmuyor mu? Oluyor. Yani alfadan daha büyük oluyor. O zaman tam karşısı da alfanın karşısından daha büyük oluyor diyeceksin. Alacağı en küçük tam sayı değeri de kaç olacak arkadaşlar? altı. Çok güzel bir sorudur. Çok da can yakmıştır. Haberiniz olsun, not edelim olur mu bunu mutlaka. Şimdi gelelim arkadaşlar alttaki sayfaya. Şimdi gelelim ama burada önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Sorumuzun üzerini kapatıyorum. Bak bunlarda mutlak değer çok fazla olur. Onu da hemen hatırlatayım. Üstüne işaretini yazıyoruz. Sonra da çarpıp çıkarıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle. Mesela burada x pozitif demiş. İçeridekinin işaretini ayarlarsanız bu da pozitiftir. Bak üstüne yaz. Sonra x pozitif demiş. İçeridekine bakarsanız bu negatif olur. X pozitif, içerideki arkadaşlar negatif olur. Üstüne işaretini yazdım. Sonra hiç düşünmeden çarpıp çıkarıyorsun. Gerçekten hiç düşünmüyorsun. Artı ile içeriği çarp, bu çıktı. Eksi ile içeriği çarp, bu çıktı. Eksi ile içeriği çarp, bu çıktı. İşte mutlak değerden dışarıya böyle çıkarıyoruz. Şimdi gelelim artık bizim sorumuza. Sorumuzda da demiş ki bir üçgen veriyorum. X, Y, Z dış açıları ile ilgili bir soru soruyorum demiş. Şimdi hemen kenarları karşılaştıralım biz. Bir defa en küçük kenar dokuz, ondan sonra on, ondan sonra da on bir. Demek ki dokuzun karşısındaki A açısı da onun karşısındaki B açısından, o da C'den küçük diyeceğiz. Yani iç açıları karşılaştırdık. E şimdi arkadaşlar iç açısı küçük olan, yani şu. Bunun dış açısı nedir? Büyüktür. O kadar. Burada düşünmemiz gereken sadece buydu. Aynı şekilde buraya Y'yi aldım. Aynı şekilde de Z'yi aldım ve gidiyorum mutlak değere. Şimdi şu koşullar altında Y'den X'i çıkarınca arkadaşlar burası ne olur söyleyin? Eksi. X'ten Z'yi çıkarınca ne olur burası? Artı. Z'den Y'yi çıkarınca Z daha küçük olduğu için eksi olur. Sonra ne yapıyorduk? Düşünmeden çarpıp çıkarıyorduk. E çarp çıkar. Burası oldu eksi Y artı X. Artı çarp çıkar X eksi Z. Eksi çarp çıkar. Aman paranteze dikkat edin. İşte bu. Sonra da parantezi açıp toparlıyoruz arkadaşlar. Evet, buna dikkat olun. Şimdi bakalım aşağıdan ne geliyor? Evet. Şimdi arkadaşlar açıları karşılaştırmış. X'in tanım aralığını sormuş. Şunun üzerini ben yine kapatıyorum. Çünkü bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi biz eşitsizlik çözerken mesela sadece ortada bilinmeyen varsa biliyorsunuz çok kolay. X'i yalnız bırakmak adına her yerden altı çıkarıyorduk. Ne oluyordu arkadaşlar? Eksi iki küçük iki x şununla şu gittiği için bu da dört oluyordu. Hepsini bir de güzel ikiye bölüyorduk. İşte budur diyorduk ama Eğer sizin x sadece ortada değilse, böyleyse arkadaşlar o zaman size ben ne demiştim hatırlıyor musunuz? Sol sağ kesiştir. Yani S S K yöntemini kullan demiştim. O yöntemde biliyorsun soldan çöz, sağdan çöz, kesiştir demek. Yapalım. Sadece solu çözüyorum. iki x artı bir küçüktür x eksi dört diye. Bunu bu tarafa aldım. Biri de şöyle aldım, çıktı. Şimdi sadece sağ tarafı çözüyorum. X eksi dört küçüktür üç x artı iki. Bunu buraya aldım iki x. Bunu buraya aldım eksi altı. Bir güzel de üçe bölüp döndürdüm. X büyüktür kaç çıktı arkadaşlar? Eksi üç. Şimdi bunları kesiştirmek için en sağlıklısı neydi? Sayı doğrusu çizmekti. Nelerle karşılaşacakmışız? Eksi beş ve de eksi üç. Bu diyecekmiş ki eksi beşten küçük yerlere git. Bu da diyecekmiş ki eksi üçten büyük yerlere git. Görebildiniz mi arkadaşlar? Tanım aralığı ne çıktı söyleyin? Boş küme çıktı. Bu arada söylemedim ama bu T A hani kısaca tanım aralığı demek. Yani benim için. Şimdi gelelim biz sorumuza. Hazır mıyız? Şimdi sorumuzda da demiş ki işte açılar arasında böyle bir sıralama vardır demiş. Hemen başlayalım. O zaman diyeceksin C açısı en küçükse karşısı da en küçük. Sonra B geliyorsa iki x eksi bir yazayım. Sonra A geliyorsa üç x eksi beş yazdım. Bak ne oldu? S S K çıktı. Bir bu tarafı bir bu tarafı çözüp kesiştireyim. O zaman bunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Böyle hep düzenli yapıyorum biliyorsunuz. Şunu şuraya aldım. Bunu bu tarafa attım. Bunu buraya aldım. Bunu da bu tarafa attım. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. Ve bir ve dört ile muhatap olacağım için bu diyor ki birden büyük. Bu da diyor ki dörtten büyük. O zaman ikisinin kesişimi yanıt. X büyüktür kaç diyorum söyleyin dört. Üçgen eşitsizliği e, yine bir şeyler söyleyeceğim. Böyle bir tanımdır arkadaşlar. Yani bir kenarı diğer iki kenar arasında toplamıyla farkı arasına yerleştiririz. Farkına da mutlak değer koyarız. Niye? Hani kenar negatif çıkmasın diye. Biz soru çözerken mesela burada büyükten küçüğü çıkaracağız. Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Mesela arkadaşlar bazen sorularda tek bilinen, bilinmeyen olur. Bazen de tek bilinen olur. Böyle olduğunda bu bir tanecik, bak bunu şöyle yazalım, biricik yazalım, olur mu? Bu biriciği unutma, ortaya alıyorsun. Çok kıymetli ya. Sonra ikisini dediğim gibi şuna dayanarak topluyorsun. Büyükten de küçüğü çıkartıyorsun. İşte budur deyip geçiyorsun. Yine al bak bu biriciği ortaya. Şu iki x'leri topla beş x diyorsun. Büyükten küçüğü çıkar x diyorsun. Gene bizimle çıkıyor tabii çözmek için S S K çıkıyor. Çözüp söyle geçiyorsun. Şimdi yine tabii bir üçgen için geçerli bunlar. O yüzden mesela böyle bir şey sorduğu zaman ki şu D C'yi kaç vermiş? on bir. Adana Bolu'yu da şuraya yazdım dokuz. Biz bir bu üçgen için x'i konuşacağız. Bir de arkadaşlar şu yılanlı üçgen için x'i konuşup kesiştireceğiz. Kurallar hep bak bir üçgen için.
Başlıyorum şimdi turuncuda. Turuncuda bizim x dokuz ile on biri topla yirmi. Farklarını al iki. Morda bizim x, e, pardon şu on bir ile altıymış değil mi? Evet, on bir ile altıyı topla, şunu sildim arkadaşlar. on bir ile altıyı topla on yedi, çıkart kaç? beşmiş. Morda altı ile beşi alıyorum. İkisini ah, dokuz ile beşi alıyorum. İkisini çıkart dört, ikisini topla on dört, ikisini kesiştiriyorum arkadaşlar. Gözüm döndü de şuralardan. Şimdi bu kesiştirirken yine sayı doğrusu çizebilirsiniz tabi ama şöyle pratik bir şey olduğunu da biliyorsunuz. Eğer arkadaşlar şunlar bire bir alt alta ise, bak bu söylediğim çok şey önemli. bire bir söyle alt alta ise o zaman küçük sınırlardan büyüğü, büyük sınırlardan da küçüğü alıp soruyu çözebilirsiniz. Ama birebir alt alta değilse onu yapamıyorsunuz. Onu altına getirmek zorundasınız. O yüzden işte dedim ya, her zaman o nedir, sayı doğrusuna güvenelim. Şimdi buna geliyorum. Demiş ki x bir tam sayıdır. Çevre en çok kaçtır? Bakın burada biriciğimiz kimdir söyle. Bizim dört x artı bir. Bir tanecik bu bilinmeyen var. O zaman o biriciği ortaya alıyorum. Topluyorum on yedi. Bir de çıkartıyorum üç. Her yerden tek bilinmeyen ortada olduğu için her yerden bir at. iki dört x, bu da kaç oldu? on altı. Bir de dörde böl. bir bölü iki x kaç oldu söyleyin? dört. Şimdi demiş ki çevrenin en çok olması. Çevre dediğin kenarları topla diyor yani. dört x on yedi on sekiz. İşte bu ne olacakmış arkadaşlar? Maksimum. E, x'in de bir tam sayı olduğunu söylediğine göre artık bu x'i seçebilirim. Maksimum olsun diye de üç seçer yerine yerleştiririm. on iki, on sekiz kaç oldu? yirmi sekiz, otuz oldu der geçerim. Şimdi burada size söylemek istediğim çok kolay bir konu biliyorum soru. Fakat burada söylemek istediğim şey şu. Bak burada tam sayı olanın arkadaşlar x olduğunu söylediği için ben de bu aralıkta x'i rahat rahat ne yaptım söyleyin, seçtim. İşte konunun yüzde doksanı neredeyse bununla ilgili, tam sayı olup olmaması ile ilgili. Bunu bak şöyle akılda tutun. Bir şeyin tam sayı olması onun kimliğinin belli olması demektir. E, kimliği belliyse de onu sen rahat rahat seçer geçersin demektir. Öyle kalsın aklınızda. Şimdi neden <clears throat> bu kadar önemli? Şuna geçelim mesela. Bak bu soruda mesela x'in tam sayı olduğunu söylememiş, fark ettiniz mi? Söylemiyorsa işte kalkıp da x'i seçemiyorsunuz. Ama ben şimdi onun üzerine kapatıyorum. Siz bir bakmayın. Sol tarafta hatırlatma yapıyoruz. Şimdi Ee, sayı soruları çözerken böyle x tam sayı dediğinde ve de demediğinde diye ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Dediğim gibi tam sayıysa, yani kimlik belliyse aralıktan o kim olduğunu bildiğin şeyi seçebilirsin. Maksimum değerini sormuş, sen de maksimum dört diyebilirsin. Gider buraya da koyarsın, sorunun yanıtı da hop altı çıkar. Ama eğer tam sayı olan x değil, tam sayı olan buysa arkadaşlar, o zaman mantıken sen bunu tanıyorsun demektir. Bunun kimliğini biliyorsun. O zaman bunu önce bir oluştur. Ondan sonra kimliğini bildiğin için seç demek istiyor. E, o zaman oluşturmak için üç ile çarpıyorum bunu. üç, üç x on beş. E, o zaman oluşturmak için dört ekliyorum. yedi, üç x artı dört ve on dokuz. Oluştu mu? Oluştu. Kimlik belli mi? Belli. Seç artık. Sorunun yanıtı kaç çıktı? on sekiz. Bak şuna bak. Burada tam sayı dediğinde böyle oldu. Demediğinde böyle oldu. Aman arkadaşlar oraya dikkat. Şimdi çektim artık kalemlerimi. Çevrenin alabileceği en büyük değer demiş. Kimdir bizim biriciğimiz? on üç. Al biricik on üçü ortaya. Şimdi bunları topla. altı x artı bir. Şimdi bunları çıkart. iki x artı bir. S S K çıktı bak. Hemen sol sağ kesiştir yapıyorum. Şunu artık akıldan yapıyorum arkadaşlar. altı. Bunu da böyle yapıyorum. Böyle çıktı. İkisini kesiştiriyorum. Bu da böyle oldu. Amana seçmiyorum. Çünkü bize tam sayı olanın ee, ne kadar güzel şuraya yazmamışım. En büyük tam sayı diyelim. Heh. Tam sayı olanın kim olduğunu söylemiş? Çevre. O zaman sen önce çevreyi oluşturacaksın. E gel oluştur. Nedir? altı x artı on dört. Bak bu. Kimliği belli olan bu. O zaman oluşturmak adına gidiyorum. Bunu altı ile çarpıyorum. on iki, altı x ve otuz altı. Sonra bir de on dört ekliyorum. yirmi altı, altı x artı on dört. Bu da otuz altı, kırk altı, elli mi oldu? Evet. Şimdi kimlik belli. Artık seç. En büyük değerini sormuş tam sayı olarak. Yanıt kırk dokuz deyip geçiyoruz. Geldik son soruya. En çok karşılaştığım soru bu arkadaşlar. E noktası A B C üçgeninin, şurada hata yapmışım da daksini yaptım. İç bölgesinde ise demiş çevrenin alacağı en büyük tam sayı değeri. Yani tam sayı olan çevre. Şimdi başlıyoruz. Bir defa çevre dediğine göre benim kenarlara bir laflar etmem lazım. Ne diyeceğim o zaman buna x, buna y, buna da ne dedik arkadaşlar z. Bizim kimliği belli olan da bu. İşte benim bir şekilde buna ulaşıp işini bitirmem lazım da. İşte dediğiniz gibi şu iç bölge pardon ne demektir onu bir anlayalım. Şimdi arkadaşlar iç bölge şu.
Mesela Edirne noktası şöyle tam olarak A'ya yapışsaydı bu x altı, bu y de kaç olacaktı söyleyin? sekiz. Yani o zaman sen x artı y'ye ne diyecektin söyle? on dört diyecektin ama Edirne Adana'ya yapışsaydı. İşte iç bölgesinde yapışamıyor demek. Bu içeride kalıyor demek. O zaman senin x artı y kesinlikle on dörtten ne olacaktır söyleyin? Küçük. Bu arkadaşlar iç bölge meselesi. Devam edelim. Bu arada tabii şu üçgenimizde yapılacak hiçbir şey yok. Çünkü hiçbir kenarla orantı kuramıyorum. Ama z'yi büyük üçgende konuşabiliyorum. Çünkü z büyük üçgende sayılar olduğu için on dört ile iki arasında diye konuşulabilir. Devam edelim. Bak şimdi bu ikisine ben bunu oluşturmaya çalışmıyor muydum? Çalışıyordum. O zaman bunları biz iki küçük z küçük on dört ve şununla şu alt alta gelecek şekilde x artı y küçüktür on dört diye yazıp toplasak ya arkadaşlar. Şurada zaten bir tek sınır var. E burada da ne oluyor söyleyin? X artı y artı z oldu. Şurada kaç oldu söyle? yirmi sekiz ve bitti. Dolayısıyla artık sen kimlik belli olduğu için seçimini yap gitsin. Sorumuzun en büyük tam sayı değeri kaçmış? yirmi yediymiş diyeceksin. Oldu mu arkadaşlar? Dediğim gibi çok fazla geliyor bu soru. Ee, bir şey yok halbuki. Ee, ama tabii haklısınız da iç bölge falan deyince insanın kafası karışıyor. Şimdi ikinci bölüm esas çok önemli. Orada esas böyle yorum yapacağımız sorular çıkacak. Onu da arkadaşlar ne zaman yapacağız? Yarın yapacağız. Şimdilik siz notlarınızı alın. Görüşmek üzere.